İş'in ve Maden İş'in buradaki işçilerin adeta komutanlığını yapan şube başkanlarımızı buraya almak istiyorum. Tesis şube başkanımız ve Maden İş şube başkanımız. Değerli basın emekçileri, konfederasyonumuza bağlı sendikalarımızın değerli genel başkanları, Yatağan'da bulunan demokratik kitle örgütlerin değerli başkanları, değerli mücadele arkadaşları. Hepinizi Eğitim İş Örgütü adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün önemli bir gün. Bugün 17 Aralık. Bildiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin şu ana kadar görmüş olduğu en büyük yolsuzluğun deşifre olduğu gün bugün.
Biz Yatağan'dayız. Biz Yatağan'dan yola çıkıyoruz. Saat 12'de Aydın'da Adnan Menderes Bulvarı'nın girişinde olacağız.
Onun için bugünü seçtik.
81 ilin bütün başkanlarımız geliyor.
Ve buradan haykırıyoruz.
Konfederasyonumuz burada.
Kazanımlarımızı, ülkemizin değerlerini yolsuzluk, rüşvet adı altında yandaşlarına dağıtanları buradan lanetliyoruz, kınıyoruz ve hesabını soracağız diyoruz.
Emeğe layık eğitim emeğe saygı yürüyüşümüzde 12'de Adnan Menderes Bulvarı'nın girişinde olacağız. Oradan kepçeyle geleceğiz. Bilgilendireyim sizi diye.
Hırsız, katil, AKP!
Hayır. Biz CHP katil, AKP!
Bildiğiniz gibi bu yolsuzluğu, bu rüşvet dolandırıcılığını, halkın değerlerini yandaşa aktarmayı unutturmak için yine geçen hafta ne yapılmaya başlandı?
Belki bizi engelleyebilirler polis aşağıdan. Yani görüntü almanız açısından söylüyorum. Çünkü onları izin vermişler. Bizi engelleyebilirler. O konuda bilgi geçeyim. Arkadaşlar. Tamam abi. Sağ olun.
Yeni operasyonlar yapılmaya, gündem değiştirilmeye çalışılıyor.
Oldu, sağ olun.
Ne olursa olsun Türkiye'deki emekçiler, Türkiye'deki kamu emekçileri yapılan hırsızlığın, yapılan namussuzluğun hesabını bir şekilde soracaktır. Değerli arkadaşlar, 17 Aralık'ta buradan başladık. Ta 17 Aralık tarihinde başladık. Neden Yatağan'da başladık? Onu da belirtmemiz gerekir. Bildiğiniz gibi 1985'ten bu yana ülkenin değerleri, Cumhuriyet'in değerleri ve kazanımları ne yapılmakta? Bir bir elden çıkartılmakta, yabancılaştırılmakta ve satılmakta. Etibank'ı hatırlayalım, Tümosan'a bakalım, Türk Telekom'a bakalım, Seydişehir Eti'ye bakalım. Kısacası Cumhuriyet'in tüm değerleri ne yapıldı? Yandaşlara peşkeş çekildi. 1985'ten 2014'e kadar yaklaşık 62 milyar dolarlık özelleştirme yapıldı. Yabancılaştırma yapıldı.
Adeta ülkenin değerleri peşkeş çekildi. 2002'den, yani bu siyasal iktidarın iktidara geldiği günden bugüne 2002'den 2014'e kadar ise yaklaşık 50 bin ya da 51-52 bin dolar civarında, milyar dolar civarında özelleştirme yapıldı. Yandaşlara ülke kaynakları aktarıldı. İşte bu özelleştirmeye dur demek, Türkiye'de kamuoyu yaratmak için TES-İş ve maden iş işçileri 447 gündür ne yaptı Yatağan'da? Bir direniş sergiledi. Bize göre, kamu emekçilerine göre 1989'daki bahar eylemlikleri, daha sonra tekel eylemlerinden sonra ülkemizin görmüş olduğu en nitelikli, en dirençli eylemlerden birisidir. Buradan maden iş işçilerini, yöneticilerini, TES-İş işçilerini ve yöneticilerini yürekten kutluyorum, selam gönderiyorum kendilerine.
Yaşasın! Sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Elbette ki nihai hedefimize ulaşamadık. Neydi nihai hedefimiz? Bu devletin mallarının özelleştirilmesini durutmaktı. Ama işçi arkadaşlarımız ne yazık ki hepimiz tarafından, bizzat halkımız tarafından, daha fazla ileriye giderek bazılarını üzmek istemiyorum. Kurumlarımız tarafından, temsilcilerimiz tarafından ne yazık ki yalnız bırakıldı. İşçi arkadaşlarımız kendileri adına alacaklarını aldılar. Direnerek aldılar. En azından örgütlülüklerini bundan sonra ne yapacaklar? Devam ettirecekler. Çalışan, taşeron çalışanları kadroya geçirmeye çalışacaklar. Ama nihai hedefimiz neydi? Nihai hedefimiz özelleştirmeyi durutmak, yağmaya, talana son vermekti. Bunu başaramadık. Sorumlusu Yatağan'daki işçi değil, Türkiye'deki tüm emekçiler, emekçilerin sendikalarıdır, tüm ulusumuzdur. Buradan bunun bilinmesinde fayda var, daha uyanık olmamız lazım. Neden Yatağan'dan başlattık, neden Soma'ya gidiyoruz? Burada söylememizde arkadaşlar bence önem var. Bildiğiniz gibi ülkemizde günde 5 işçi iş kazaları adı altında iş cinayetlerine kurban gidiyor. Bunu Ermenek'te gördük. Bunu Soma'da gördük. Bunu limanda çalışan işçilerimizde gördük. Bunu inşaatta çalışan işçilerimizde gördük. Adeta iş kazası adı altında üçer beşer kişi günlük. Bu bilinen rakamlar. Bilinmeyenlerin daha fazla olduğunu düşünüyoruz. İş kazalarına kurban gidiyor. Buna dikkat çekmek için Yatağan'dan, buna dikkat çekmek için Soma'dan yürüyoruz. Ve buradan haykırıyoruz.
Canlarımız bu kadar, bu kadar ucuz değildir. Elbette ki ulusumuz için, halkımız için, vatanımız için gerekirse ölürüz. Ama sermayenin kirli, kirli ilişkileri ve parası için ölmeye asla ve asla razı değiliz. Buradan hepsini birden kınıyoruz. Kimi kınadığımızı biliyorsunuz. Sermayeye ülkemizi peşkeş çeken, sermayeden yana yasalar çıkaran, işçinin iş güvenliğini, iş güvencesini görmezden gelen siyasal iktidara sesleniyoruz.
Soma'da çocuklar baba diye ağlıyor. Soma'da çocuklar baba diye ağlıyor. Soma'da çocuklar baba diye ağlıyor.
Bildiğiniz gibi yürüyüşümüzün adı neydi? Laik eğitim ve emeğe saygı yürüyüşü. Değerli dostlar, siyasal iktidar 2002'den bugüne kadar ülkemizin sosyal yapısına, ekonomik yapısına, kültürüne, ahlakına, ekonomisine, adaletine, her tarafına müthiş zararlar verdi. Müthiş tahribatlar yarattı. Biliyorsunuz neden? Takip ederseniz icraları, efendim senetleri, protesto edilen senetleri bunu görürsünüz. İşlenen cinayetleri izlerseniz bunu görürsünüz. Ama en büyük tahribatı, en büyük yıkıcılığı, en büyük bölücülüğü Cumhuriyet'in eğitim sistemine karşı yaptılar. Ne yaptılar? Önce müfredatı değiştirdiler. Arkasından ulusal bayramlarımızı değişik bahanelerle yasakladılar. Atatürk köşelerini okullardan, sınıflardan attılar. Andımızı kaldırdılar. Bu ülkenin görmüş olduğu en gerici, en bölücü, en ırkçı yasa olan 4-4-4 yasasını çıkardılar. Bu da yetmedi. Şimdi de diyorlar ki biz tüm okullara kendi yandaşlarımızı atayacağız diyorlar. En sonda gördünüz Manavgat'ta yapılan 19. Milli Eğitim Şurası'nda şunun kararını aldılar. Biz Cumhuriyet'in eğitim sistemine son vereceğiz. Biz laik, demokratik, bilimsel, kamusal eğitime son vereceğiz. Biz 3 Mart 1924'teki tevhid-i tedrisatı yok sayacağız dediler ve hırsızlıklarını, yolsuzluklarını, rüşveti unutturmak için de bir Osmanlıca tartışması başlattılar. Yetmezmiş gibi ana sınıfına kadar din eğitimini, değerler eğitimi adı altında indirdiler. Ben buradan sizlerin huzurunuzda Milli Eğitim Bakanlığı'na bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ey Milli Eğitim Bakanı, sen dürüstlükten yanaysan, sen ahlaktan, haktan yanaysan, sen değerlerden yanaysan, 17 Aralık'la 25 Aralık'ı ne yapalım arkadaşlar hep beraber? Yolsuzlukla mücadele haftası olarak buradan Sayın Milli Eğitim Bakanı'na madem değerler istiyoruz, madem ahlak istiyoruz, madem hukuk istiyoruz, madem dürüstlük istiyoruz, o halde buradan Sayın Cumhurbaşkanı'nı, Sayın Başbakanı, Sayın Milli Eğitim Bakanı'nı uyarıyoruz. 17 ve 25 Aralık'ı yolsuzlukla ve rüşvetle mücadele haftası olarak ilan etmesini istiyoruz. Zaten ona bırakmadan da biz burada ne yapıyoruz? Bu haftayı yolsuzlukla ve rüşvetle mücadele haftası olarak ilan ediyoruz. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Yağma talan çete, işte AKP. Yağma çalan çete, işte AKP. Yağma talan çete, işte AKP.
Evet değerli arkadaşlar, yolumuz uzun. Biraz sanırım süreyi sarkıttık. Burada bize destek veren dostlarımıza, basın çalışanlarına, başta sendikalarımızın başkanlarına. Çünkü direnmek kazanmaktır. Direndiler ve kazandılar. Türkiye'ye örnek oldular. Elbette ki tekrar ediyorum. Nihai hedefimiz özelleştirmeyi durutmaktı. Ama arkadaşlarımızı yalnız bıraktık ama bize bir şey gösterdiler. Direnin dediler, biz direndik kazandık dediler. Hep beraber direnirsek kazanacağız, ülkemizi de kurtaracağız dediler. Kendilerine tekrar sevgiler, saygılar sunuyorum. İşçi arkadaşlarımıza da buradan Eğitim İş'in kamu emekçilerin selamını gönderiyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet, aramızda bulunarak bize destek veren Emekli Sen Yönetim Kurulu'na, Halkın Kurtuluş Partisi Gençlik Kollarına da teşekkür ediyoruz.